Bugün e, RAY Sigorta yani R Y S G kodlu hisse senedinin teknik görünümünü ele alıyoruz. on yedi Ekim iki bin yirmi beş Cuma kapanışı yani iki yüz otuz sekiz nokta otuz T L fiyatını ve geçmiş hareketleri baz alarak göstergelerin, trendlerin ve önemli fiyat seviyelerinin bize ne anlattığını, e, tartışacağız. Özellikle hissenin son dönemdeki dalgalanmaları ve finansal sonuçları sonrası oluşan teknik tabloyu farklı açılardan yorumlamaya çalışacağız. Bugünkü temel fikir ayrılığımız aslında şu: mevcut teknik veriler ve son gelen finansal raporlar R Y S G hissesi için kısa ve orta vadede bir toparlanma potansiyeline mi işaret ediyor? Yoksa hisse üzerindeki hani uzun süredir devam eden aşağı yönlü baskı ve riskler hala daha mı ağır basıyor? Ben, ee, özellikle bazı öncü göstergelerin ve kısa vadeli ortalamaların olumlu sinyaller ürettiğini, bunun da güçlü ikinci çeyrek finansallarıyla birleştiğinde hissede bir dip oluşumu ve yukarı yönlü potansiyel taşıdığını savunacağım.
Ben ise daha temkinli bir bakış açısıyla yaklaşacağım. Yani yıllık bazdaki ciddi değer kaybı, göstergeler arasındaki belirgin uyumsuzluklar ve temel tarafta e, göz ardı edilmemesi gereken maliyet artışları gibi risk faktörlerine dikkat çekeceğim. Bu çerçevede mevcut olumlu teknik sinyallerin henüz teyit edilmiş bir dönüşü işaret etmek için yani yeterli olmadığını ve yanıltıcı olabileceğini düşünüyorum.
Peki, kendi argümanlarımı açarak başlayayım. Elimizdeki on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihli teknik yorum raporu, kısa vadeli göstergelerin genel olarak al konumunda olduğunu, orta vadeli göstergelerin ise yakın zamanda al sinyalleri üretmeye başladığını belirtiyor. Bu benim için önemli çünkü düşüş trendi sonrası bu tür sinyaller e, potansiyel bir değişimin ilk işaretleri olabilir. Hisse fiyatı üç ve beş günlük gibi çok kısa vadeli üssel hareketli ortalamaların, yani son birkaç günün fiyat hareketlerine daha fazla ağırlık veren ortalamaların üzerinde seyrediyor ve bu ortalamaların yorumu da alım pozisyonunu koruyor şeklinde. Daha da önemlisi M A C D göstergesi ki bu kısa ve uzun vadeli iki üssel hareketli ortalama arasındaki ilişkiyi ölçerek momentumdaki değişimi gösterir, net bir al sinyali vermiş durumda. Kendi sinyal çizgisinin üzerine çıkması kısa vadeli momentumun güçlendiğine işaret ediyor. Benzer şekilde momentum göstergesi de yüz referans seviyesinin üzerinde ve al sinyali üretiyor. Evet, hisse elli ve yüz günlük daha uzun vadeli basit hareketli ortalamaların e, sırasıyla iki yüz elli nokta on üç T L ve iki yüz altmış nokta yetmiş dört T L'nin altında, bu bir baskı unsuru. Ancak bu ortalamalar için yapılan kısa vade alım düşünülebilir yorumu da dikkate değer bence.
Temel tarafta ise iki bin yirmi beşin ikinci çeyrek sonuçları oldukça etkileyiciydi. Varlıklar yıllık bazda yüzde yüz yirmi yedi, ilk altı aylık net kar ise yüzde doksan sekiz artmış. Bu temel güç teknik toparlanmaya destek sağlayabilir. Son olarak hissenin gün içi en düşük iki yüz otuz nokta altmış T L seviyesinin üzerinde kapanış yapması, bu seviyenin şimdilik bir destek olarak çalıştığını gösteriyor.
Ben ise tabloyu aslında oldukça farklı okuyorum. Öncelikle büyük resmi, yani e, uzun vadeli trendi gözden kaçırmamak gerek. Hissenin yıllık getirisi yüzde kırk birin üzerinde negatif. Bakın bu durum hissenin hala güçlü bir düşüş trendi içinde olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu ana trend devam ederken ortaya çıkan kısa vadeli al sinyallerine karşı dikkatli olmak gerekir. İkinci olarak göstergeler arasında ciddi bir uyumsuzluk söz konusu. Evet, M A C D ve Momentum al diyor ancak örneğin C C I, Commodity Channel Index ki bu gösterge fiyatların istatistiksel ortalamasından ne kadar saptığını ölçer, net bir sat sinyali veriyor. Bu tür ayrışmalar genellikle piyasadaki kararsızlığı veya mevcut hareketin zayıflığını gösterir. Daha da önemlisi R S I, yani fiyat hareketlerinin hızını ve değişimini ölçen bir momentum osilatörü kırk üç nokta seksen beş seviyesinde. Bu otuz aşırı satım ve yetmiş aşırı alım seviyelerinin arasında, yani nötr bir bölgede olduğunu gösteriyor. Alıcıların veya satıcıların belirgin bir üstünlüğü yok. Benzer şekilde stokastik osilatörde yüzde otuz bir nokta yetmiş ile kendi nötr bölgesinde. Yani bu osilatörler henüz bir alım iştahı veya momentum teyidi vermiyor. Şimdi hareketli ortalamalara baktığımızda da çelişki devam ediyor. üç ve beş günlükler al verirken on ve yirmi günlük basit hareketli ortalamalar sırasıyla iki yüz otuz dokuz nokta sıfır iki T L ve iki yüz kırk iki nokta doksan dokuz T L hala sat sinyali üretiyor. Bu kısa vadeli sıçramaların henüz anlamlı bir dirence takıldığını gösteriyor olabilir. Temel tarafa gelirsek, evet, kar artışı dikkat çekici. Ancak F K, fiyat kazanç oranı on bir nokta doksan bir ve P D D D oranı, piyasa değeri defter değeri oranı beş nokta doksan dokuz. Bu oranlar iki bin yirmi dörde göre iyileşme gösterse de sektör ortalamaları veya şirketin geçmiş verileriyle karşılaştırıldığında hala yüksek bulunabilir. Ayrıca bilançonun detaylarındaki riskleri de unutmamak lazım. İkinci çeyrek analizinde belirtilen kısa vadeli borçların toplam borç içindeki yüksek oranı, yani yüzde yetmiş sekiz civarı.
Faaliyet giderlerindeki muazzam artış, çeyreklik bazda yüz seksen dokuz, yıllık yüz yetmiş beş ve özellikle muallak tazminat karşılığındaki, yani sigorta şirketinin gelecekte ödemesi muhtemel hasarlar için ayırdığı karşılıktaki yüzde altmış sekizlik artış, bunlar karlılığı baskılayabilecek önemli unsurlar. Bir de genel kurulda kar payı dağıtmama kararı alındığını hatırlatalım. Son olarak hissenin Ocak iki bin yirmi beşte yedi yüz kırk sekiz T L gibi bir zirve yaptığını unutmayalım. Mevcut iki yüz otuz sekiz T L seviyesi bu zirveden yüzde altmış sekizlik bir düşüş anlamına geliyor. Bu denli sert düşüş sonrası gelen tepkilerin kalıcılığı sorgulanmalı. Hissenin hala elli ve yüz günlük ortalamaların altında olması da bu zayıflığı teyit ediyor bence.
Göstergelerdeki ayrışma e, tabii ki önemli ancak ben trend dönüşlerinde e, genellikle e, M A C D gibi momentum göstergelerinin yani şeyin öncü sinyal ürettiğini düşünüyorum. M A C D'nin sıfır çizgisine yaklaşması ve kendi ortalamasının üzerine çıkması düşüş momentumunun zayıfladığına ve kısa vadede ibrenin alıcılara döndüğüne dair güçlü bir işaret olabilir. G S I'ın sat vermesi veya R S I'ın nötr kalması belki de henüz tam anlamıyla güçlü bir yükseliş trendinin başlamadığını, piyasanın hala bir denge arayışında olduğunu gösteriyor. Ama bu durum bir dip oluşumu ihtimalini dışlamaz bence. Kısa vadeli üç ve beş günlük ortalamaların üzerindeki seyir de en azından son günlerdeki yukarı yönlü eğilimi destekliyor.
Bu bakış açınızı anlıyorum ancak farklı bir perspektif sunmama izin verin. Kısa vadeli ortalamalar, özellikle üç ve beş günlükler, fiyat hareketlerine çok yakın oldukları için sık sık yani e, aldatıcı sinyaller üretebilirler. Piyasadaki her küçük dalgalanmada yön değiştirebilirler. Buna karşın on ve özellikle yirmi günlük ortalamaların hala sat konumunda olması ve fiyatın bu ortalamaların altında kalması bence daha anlamlı bir dirençle karşılaşıldığını gösteriyor. Bu seviyeler, yani yaklaşık iki yüz otuz dokuz iki yüz kırk üç T L bölgesi aşılamadığı sürece kısa vadeli yükselişlerin sadece bir tepki hareketi olarak kalma riski yüksek. R S I ve stokastik gibi osilatörlerin elli seviyesinin altında nötr bölgede kalması da bu tezi destekliyor. Yani alıcılar henüz piyasaya hakim olabilmiş değil. İşte bu nedenle M C D'nin al sinyalini teyit edecek başka güçlü işaretler görmeden iyimser olmak için erken olduğunu düşünüyorum. Bu ayrışma bir ayı tuzağı değil de düşüş trendi içindeki bir boğa tuzağı riskini akla getiriyor. Yani kısa süreli yükselişlerin ardından düşüşün devam etme olasılığını.
Trend konusuna dönersek, evet, yıllık yüzde kırk birlik düşüş grafikte bariz.
Ancak fiyat hareketinin zaman içindeki seyrine bakalım. Kasım iki bin yirmi dörtte yaklaşık üç yüz doksan T L'den başlayıp sadece iki ayda Ocak iki bin yirmi beşte yedi yüz kırk sekiz T L'ye fırlayan aşırı bir yükseliş var. Ardından çok daha hızlı bir şekilde Şubat-Mart aylarında iki yüz elli T L'nin altına çöküş yaşanıyor. Haziran iki bin yirmi beşten bu yana ise hisse kabaca iki yüz yirmi T L ile iki yüz yetmiş T L arasında daha dar bir bantta hareket ediyor gibi görünüyor. Bu son birkaç aylık yataylaşma ve belirttiğim gibi bazı göstergelerin dipten dönme sinyalleri üretmesi, o sert düşüş trendinin artık sona erdiği ve bir taban oluşturma çabası içinde olunduğu şeklinde yorumlanamaz mı?
Bu güçlü bir argüman, fakat şunu da düşündünüz mü? Sizin de bahsettiğiniz o inanılmaz volatilite, yani birkaç ayda yüzde yüzden fazla artıp sonra yüzde yetmiş civarı düşebilmesi aslında hissenin ne kadar yüksek risk taşıdığının bir göstergesi. Bu tür sert hareketler sonrası oluşan yatay bantlar, evet bazen bir dip oluşumuna işaret edebilir, ancak aynı sıklıkla düşüş trendinin devam etmeden önceki bir dinlenme veya enerji toplama bölgesi de olabilirler. Yıllık yüzde kırk birlik düşüş ana yönü belirlerken bu yatay bandın aşağı yönlü kırılması durumunda düşüşün tekrar hızlanması beklenebilir. Bu bandın bir dip olduğunu teyit etmek için bandın üst sınırının yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L ve önemli hareketli ortalamaların elli ve yüz günlük güçlü bir hacimle yukarı kırılması gerekir. Henüz bu gerçekleşmiş değil. Belki e, Bollinger Bandları açısından bakarsak ki bu bantlar fiyatın volatilitesini ölçer, bu yatay hareket bantların daralmasına neden olmuş olabilir. Daralan bantlar genellikle yakında sert bir hareketin geleceğine işaret eder ama yönünü garanti etmez tabii.
İşte bu noktada destek ve direnç seviyeleri kritik hale geliyor. En yakın destek olarak son günlerde iki kez test edilen iki yüz otuz nokta altmış T L seviyesini görüyoruz ve hisse Cuma günü bu seviyenin üzerinde kapanış yaptı. Bu kısa vadeli olarak bu seviyenin tutunduğunu gösteriyor. Bu seviye korunduğu sürece yukarı yönlü potansiyel devam edebilir.
Haklısınız. iki yüz otuz nokta altmış T L şu an için en önemli kısa vadeli destek. Ancak burası sadece son birkaç günün dibi. Eğer bu seviye aşağı kırılırsa, bakmamız gereken bir sonraki daha güçlü destek bölgesi Haziran iki bin yirmi beş civarında oluşan dipler, yani kabaca iki yüz on yedi iki yüz yirmi T L aralığı olacaktır. Bu bölge daha önceki düşüşü durduran yer olduğu için psikolojik olarak da önemlidir. Eğer bu destek bölgesi de kaybedilirse o zaman iki yüz T L psikolojik seviyesi gündeme gelir ki bu düşüşün ciddi şekilde derinleşmesi anlamına gelir.
Direnç tarafında ise ilk engelimiz son günlerdeki en yüksek seviye olan iki yüz kırk üç nokta otuz T L.
Ve hemen hemen aynı yere denk gelen yirmi günlük hareketli ortalama, yani iki yüz kırk iki nokta doksan dokuz T L. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar görmek önemli bir ilk adım olacaktır. Bu seviye aşılırsa ikinci ve daha önemli bir direnç bölgesi olarak elli günlük hareketli ortalama olan iki yüz elli nokta on üç T L ve aynı zamanda psikolojik bir eşik olan iki yüz elli T L seviyesi karşımıza çıkıyor. Ben güçlü ikinci çeyrek finansallarının desteği ve olumluya dönen kısa vadeli göstergelerle bu iki yüz elli T L direncinin test edilebileceğini ve hatta aşılabileceğini düşünüyorum.
Bu mantık yürütme beni tam olarak ikna etmiyor açıkçası. Çünkü iki yüz elli T L seviyesi, yani elli günlük ortalama sadece teknik bir direnç değil, aynı zamanda psikolojik bir bariyer. Hisse uzun zamandır bu ortalamanın altında işlem görüyor. Bu seviyeyi kalıcı olarak aşmak için sadece iyi finansallar yetmeyebilir. Piyasada genel bir risk iştahı artışı ve hisseye yönelik güçlü, hacimli alımlar görmemiz gerekir. Eğer iki yüz elli T L seviyesi bir şekilde aşılırsa bile hemen ardından üçüncü ve belki de daha güçlü bir direnç bölgesi olan yüz günlük hareketli ortalama iki yüz altmış nokta yetmiş dört T L ve Eylül-Ekim başlarında test edilen yaklaşık iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L bandı gelecektir. Bu seviyeler uzun vadeli düşüş trendinin gerçekten kırıldığını söyleyebilmemiz için aşılması gereken asıl engellerdir. Ayrıca elli günlük ortalamanın yüz günlük ortalamanın altında olması durumu, hani teknik analizde bazen ölüm kesişimi olarak adlandırılan durumun bir benzeri, orta vadeli trendin hala zayıf olduğuna dair ek bir işarettir.
Temel verilerin teknik analize entegrasyonu konusuna tekrar gelirsek, bu kadar güçlü ikinci çeyrek karı ve varlık büyümesinin fiyata henüz tam olarak yansımamış olması, piyasanın bu olumlu gelişmeleri henüz tam sindiremediğini veya potansiyeli tam olarak fiyatlamadığını gösteriyor olabilir mi? Belki de hisse bu temel güç nedeniyle mevcut seviyelerde dip yapmaya çalışıyordur yani.
Veya tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Yani piyasa bu kar rakamlarını zaten bekliyordu, belki de beklentilerin bir kısmını önceden satın almıştı ve şimdi odak noktası değişti. Belki de piyasa şimdi daha çok benim de vurguladığım artan faaliyet giderleri, yüksek borçluluk oranı ve özellikle sigortacılık sektörü için kritik olan muallak tazminat karşılıklarındaki artış gibi risk faktörlerine odaklanıyor. Bu temel riskler hisse üzerinde bir baskı oluşturuyor ve o bahsettiğiniz potansiyel teknik toparlanmanın önünü kesiyor olabilir. Yani sormamız gereken soru şu: madem bilanço bu kadar güçlü, neden hisse hala kritik elli ve yüz günlük ortalamaların bu kadar altında seyrediyor ve neden R S I gibi göstergeler hala ellinin üzerine çıkamıyor? Bu durum piyasanın temel riskleri daha fazla önemsediğini düşündürüyor bana.
Toparlamak gerekirse benim görüşüm şu, mevcut teknik resimde M A C D ve momentum gibi trendi ve ivmeyi ölçen göstergeler al sinyali üretiyor.
Hisse üç ve beş günlük gibi çok kısa vadeli ortalamaların üzerinde tutunuyor. elli ve yüz günlük ortalamaların altında olsa da bu seviyeler için yapılan teknik yorumlar kısa vadede alım potansiyeline işaret ediyor. iki yüz otuz nokta altmış T L desteği şimdilik çalışıyor görünüyor. Bu teknik sinyaller e, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğindeki güçlü finansal sonuçlarla birleştiğinde hissenin mevcut seviyelerde bir dip oluşturma ve özellikle iki yüz kırk üç T L ve ardından iki yüz elli T L dirençlerine doğru bir toparlanma potansiyeli taşıdığını düşünüyorum.
S I ve stokastik gibi önemli osilatörlerse nötr bölgede kalarak momentumu teyit etmiyor. on ve yirmi günlük ortalamalar direnç olarak çalışmaya devam ediyor ve hisse kritik elli ve yüz günlük ortalamaların altında. Temel tarafta ise kar artışına rağmen artan faaliyet giderleri, yüksek kısa vadeli borçluluk ve artan muallak tazminat karşılıkları gibi önemli riskler bulunuyor. Geçmişteki aşırı volatilite de göz önüne alındığında mevcut birkaç olumlu teknik sinyalin henüz teyide muhtaç olduğunu ve yanıltıcı olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle iki yüz elli T L ve özellikle iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L dirençleri güçlü bir şekilde aşılmadıkça temkinli yaklaşımın sürdürülmesi gerektiği kanaatindeyim. Uzun vadeli düşüş trendinin kırıldığına dair henüz yeterince ikna edici ve genele yayılmış bir kanıt göremiyorum işin doğrusu.
Farklı göstergelerin, farklı zaman dilimlerinin ve temel verilerin bir araya geldiğinde nasıl çelişkili veya em, karmaşık bir tablo ortaya çıkarabildiğini görmek gerçekten önemli. Bu durum piyasa analizinin doğasında olan bir belirsizliği ve yorum farklılıklarını da gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Bu veriler ışığında tek bir doğru cevap olmadığını, farklı analiz yöntemlerinin ve ağırlıklandırmaların farklı sonuçlara yol açabileceğini kabul etmek gerekiyor. Yani sağlanan materyal, RAYSG hissesinin mevcut durumu hakkında daha derinlemesine düşünmek ve kendi analizini yapmak isteyenler için zengin bir başlangıç noktası sunuyor. Nihai bir karara varmadan önce tüm bu teknik sinyallerin, temel faktörlerin, risklerin ve potansiyellerin birlikte dikkatlice değerlendirilmesi şart tabii ki.